Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle altı ile bölünebilme kuralından bahsedeceğiz. altı ile bölünebilme kuralı nedir? Ondan bahsedelim. altı ile bölünebilme kuralı diyor ki bir sayının altı ile bölünebilmesi için hem ikiye hem de üçe tam bölünebilmesi lazım. Şimdi şöyle düşünecek olursak neden hem ikiye hem de üçe tam bölünebilmesi lazım? Çünkü aralarında asal iki sayıya bölünebilmesi gerekiyor. Yani aralarında iki sayı olacak, o sayılara bölünürse altı ile de tam bölünebilen bir sayı olacak. Aralarında asal altının altı çarpanı bulunan da iki ve üç var elimizde. E biz iki ile üçün e, bölünebilme kuralını daha önceki bölünebilme kuralları e, kısmında anlatmıştık. Eğer e, dinlemediyseniz iki ile e, ve üç ile bölünebilme kuralını kart şeklinde yukarıya koyduk. Oradan bakarsınız. Şimdi hem ikiye hem de üçe bölünebilme kuralı bize şunu söylüyor. ikiye bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olmak zorunda. Yani çift sayı olmak zorunda. üçe bölünebilme kuralı ise ne diyordu bize? Rakamları toplamı üç ve üçün katı olmak zorunda. Bakalım. Şimdi ben önce şu beş yüz kırk sayısına bakıyorum. beş yüz kırk sayısı iki ile bölünebilme kuralından sağladı mı? Sağladı, sonu çift. Peki rakamları toplamı acaba e, üçün katı mı? Bakalım. beş artı dört artı sıfır. E, bu da dokuz artı sıfırdan rakamları toplamı dokuz. Sağladı mı? Sağladı. Demek ki bu üç ile şey altı ile tam bölünebilen bir sayı. üç yüz otuza bakalım. ikiyi sağlıyor mu? Sağlıyor. Sonu sıfır. Peki üç ile bölünebiliyor mu? üç artı üç nedir? altıdır. Baktık. Sağladı mı? altı üçün katı mı? Katı. Bu da sağladı. beş yüz yetmiş altı sayısı iki ile bölünebilmeyi sağladı mı? Sağladı. Çünkü burası altı. Peki üç ile bölünebiliyor mu? beş artı yedi artı altı. beş, yedi daha on iki. on iki artı altı on sekiz. on sekiz üçün katı mı? Evet. Demek ki bu da üç ile şey altı ile tam bölünebilen bir sayı. üçe bölünebildiği için. Devam edelim. üç bin dokuz yüz elli bir sayısı iki ile tam bölünebilir mi? Hayır. Bak gitti. E iki, ötekine bakmaya gerek yok. iki ya da üçe tam bölünemiyorsa herhangi birine zaten o sayı hiç bölünemez. O yüzden burası ne yaptı? Gitti. Bölünemiyor. Peki buraya bakalım. beş bin dört yüz seksen iki sayısına bakalım. beş bin dört yüz seksen iki sayısı acaba tam bölünebiliyor mu?
ikiye tam bölünebiliyor mu? Bölünebiliyor. Şimdi üçe bakacağız. üçte beş artı dört artı sekiz artı iki. beş dört daha dokuz artı burası on. Topladım on dokuz. on dokuz tam bölünebilir mi? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. on sekizden sonra on dokuz üç kat fazlası değil. O yüzden bu ne yapamaz? Bölünemez. üç bin beş yüz on sayısına bakalım. ikiye tam bölünüyor mu üç bin beş yüz on sayısı? ikiye tam bölünüyor. O yüzden üçe bakmamız gerekiyor. üç bin beş yüz ona baktığımızda üç artı beş artı bir dediğimiz ifade sekiz, bir daha dokuz. dokuz üçün katı mı? Evet. Demek ki o zaman üçe tam bölünebilen bir sayı. beş bin dokuz yüz elli altı sayısı. Şimdi baktık son basamak çift. Tamam, sıkıntı yok. ikiye tam bölünebiliyor. üçe tam bölünebilme. Şimdi bakın tek tek toplamak biraz zaman alacak. Çok pratiği de uygulayabiliriz. dokuz üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. Tamam, gitti. altı üçe tam bölünebiliyor mu? Bölünebiliyor. Gitti. Elimde ne kaldı? beş ve beş kaldı. E beş ve beş, beş artı beş on yapar. E on bölünüyor mu? Zaten dokuz bölünüyordu. Bir fazlasıydı. Bölünemez. O yüzden bu da gitmiş olur. Evet, altı ile bölünebilme kuralı bu şekildeydi. altı ile bölünebilme kuralını anlattık. Bir sonraki videomuzda yedi ile bölünebilme kuralında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın.